Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun süredir bir video atmıyordum. Neyse, şimdi konuyu çok uzatmadan bugünümüzün konusu mouse arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz mouse hareket ettiğim mouse'u nasıl özelleştirebilirim ondan bahsedeceğim. Öncelikle denetim masasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada fare yazıyor. Şimdi siz tabii genellikle denetim masasına çok girmiyorsunuz eğer. Genellikle varsayılan olarak şöyle gözükür arkadaşlar. Pardon, şöyle gözükür. Genellikle buradan kategoriden büyük simgeler yapabilirsiniz. Bence daha iyi olur. Ee, çünkü burada daha detaylı gösteriyor ve nokta atışı yaparak istediğiniz şeyleri bulmanızı e, yarıyor. Şimdi buradan fare tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi fare özellikleri, yani bizde mouse'tan çevrilmiş fare olarak. Şimdi burada e, arkadaşlar birinci ve ikinci düğmeleri yeni değiştir derseniz e, burada sola tık sol tıkladığınız zaman aç, açıyor. E, bu kez sağ tıkladığınız zaman açar. Şöyle yaptığınız zaman. Şöyle, hatta ben şu an alışamadım. Şöyle değişebiliyorsunuz. İşte çift tıklaması var arkadaşlar. Bu ne demek? Mesela hızlı yaptığınız zaman şöyle. Daha hızlı açıyor arkadaşlar. E, klasörü. Mesela şöyle, yap şöyle yapıyorsunuz. Yani çift tıklıyorsunuz ya. Çift tıklamanın arasında atıyorum bir saniye varsa bu hızlı yaparak bunu işte yarım saniye vesaire düşürebiliyorsunuz. Tabii size biraz daha hızlı gelebilir. E, göz aşinalığı sonuçta. Ondan sonra burada arkadaşlar işaretçiler kısmı var. Burada da işte mouse'un ben burada simgesini değiştirebilirim. Şu an ben gördüğünüz gibi beyaz. Mesela ben bunu böyle siyah yapabilirim. Şöyle mouse'un tekerleğiyle işte büyüktür, küçüktür vesaire. Mesela siyah olsun diyorum. Uygula diyorum. Bugün gördüğünüz gibi siyah. Hatta şöyle saydam oldu. İşte içerisi, e, işaretçinin gölgesini etkinleştir derseniz, uygula derseniz mesela böyle bir arkada bir gölge oluyor arkadaşlar hafiften. Şöyle bak anlattığım zaman fark edersiniz. Gölgesi oluyor. E, gerek var mı? Yok. Yani size kalmış arkadaşlar. Kesinlikle zevk meselesi. Burası tabii en çok kullanacağınız yer. Şimdi burada işaretçinin hızını seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela yavaş yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi muhteşem bir yavaşlık. Hızlı yapıyorum. Buna göre ayarlıyorum. Mesela şöyle gördüğünüz gibi. Hassasiyeti arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. İşte işaretçinin izini göster. Bu benim <laughs> en sevdiğim özellik. Şöyle yapıyorsunuz mesela. Bu bayağı hoş. Eskiden çok yapardık. Windows X P e, zamandayken. İşte kısa uzun yapabiliyorsunuz vesaire. E, kapatabiliyorsunuz. Şu arkadaşlar işinize yarayabilir. C T R L tuşuna bastığında işaretçi yerini göster. Bu ne demek? Bir uygulama açıyorsunuz. Uygulama açtığınız zaman mouse kayboluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle yaparak mouse'un yerini böyle bulabiliyorsunuz. Aa, mouse şuradaymış falan gibisine. Yazarken işaretçi geziyor. Mesela örnek veriyorum, ben klavyeden bir şey yazıyorum şu an. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi mouse'u e, anlık kapatıyor. E, orada mouse çekiyor ki arkadaşlar daha rahat yazabilirsiniz diye.
Bu da arkadaşlar tekerleği mouse'un özelliği. İşte bir defa çevirdiğim zaman kaç satır inmesini istiyorsanız mesela üç diye ayarlanmış varsayılan. ona çıkartabilirsiniz, işte biri indirebilirsiniz, size kalmış. İşte yatay kaldırma var. Pek e, önemseyeceğiniz bir şey değil. Donanım kısmında arkadaşlar, arkadaşlar yazılımla alakalı. Zaten mouse'un e, bir yazılım yok arkadaşlar. Daha doğrusu Microsoft'un e, içine gömülü. Direkt dongle'ı taktığınız zaman otomatikman zaten e, mouse'da herhangi bir e, donanımsal sorun yoksa zaten mouse'unuz çalışıyor. Burada e, şu kısmı biraz bakabilirsiniz. İşte göz at yaparsınız arkadaşlar mesela burada. İşte ayrıca internetten in, e, mouse link indirebiliyorsunuz. Mesela mouse resmi indirebiliyorsunuz. Burada işte imleçler nokta ani yazıyor. Nokta cur yazıyor. İşte nokta ani nokta cur yazarsınız. İşte mouse imleçleri yazarsınız. Burada işte indirip buraya ek, e, ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Böyle kısaca bir gösterdim. E siz de daha detaylı bakabilirsiniz ama genelde en çok kullanacağınız özellikler bu şekilde olur. Umarım video yardımcı olmuş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.